Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Keloğlan'ın yeni oyununu oynayacağız. Yeni oyunun adı Keloğlan Kara Vezir'in Peşinde. Bu oyunda amacımız Keloğlan'ın arkadaşlarına yardım etmek. Tabii bir engelimiz var. Kara Vezir ve adamları. Oyuna başlamadan önce Bilgecan Dede'nin öğütlerini dinleyelim. Bu arada her zaman büyüklerimizin öğütlerini saygılı bir biçimde dinlemeli ve anlattıklarını iyice aklımızda tutmalıyız. Öğütlerimizi de aldıysak yola koyulabiliriz artık. Kara Vezir ve adamlarına yakalanmadan ve yol üzerindeki kargalarla örümcekleri atlatarak köye ulaşmamız gerek. Hazırsanız başlayalım. Ben hazırım. Bekle beni Kara Vezir, ben geliyorum. Heyo! Alttaki butonlarla Keloğlan'ı ileri, geri ve yukarı hareket ettirebilirsiniz arkadaşlar. Yol üzerinde gördüğünüz elmasları almayı unutmayın. Su birikintilerine, örümceklere ve kargalara çok dikkat edin. Bu oyunda sadece düz koşup zıplamıyorsunuz arkadaşlar. Bazı şeylere dikkat etmeniz lazım. Zıplarken yükseklik hesabı yapmanız, Kara Vezir'in adamlarını aşmak için yeni engeller oluşturmanız ve daha neler neler gerekecek. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Siz de Keloğlan'ın Kara Vezir'le mücadelesinde yardımcı olmak istiyorsanız hemen Keloğlan'ı yükleyin ve maceraya başlayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.